Hava durumunu izlerken bunu düşünün, olur mu? Bir genç kadınsınız, okudunuz, birinci oldunuz, atanmayı bekliyorsunuz. Peki siz neden atanmadınız?
Belediyemiz yaklaşık yüz kamyona yakın şu an ilçe merkezimizde kar taşıyoruz.
Sadece bir günde ilçe merkezinden toplanan yüz kamyon kar şehrin dışına çıkarıldı. Doğu'nun karla özdeşleşmiş kentlerinde yoğun yağış il ve ilçe merkezlerini kara boğdu.
Aslında bu sene de yani beklediğimiz gibi bir kar yağışı olmadı.
Yani hayatı olumsuz etkiliyor ama güzel yani. Karı seviyoruz aslında.
Bu memleketimiz için yazın için bir su birikimindir. Çok güzel yağıyor. Bu arada okullar tatil oldu.
Van'ın Gevaş ilçesinde gün içinde hızını artıran yağış yerde yarım metreye kadar birikim yapınca okullar gün içinde tatil ilan edildi. Van merkezde mikrofon uzatılan çocukların da dileği benzerdi.
Okuldan geliyorum abi. Bu karda biz nereye gidelim? Gözümüze gözümüze geliyor.
Van Valiliğinden beklenen haber geldi. İl genelinde yüz yüze eğitime kar nedeniyle bir gün ara verildi. Van'ın yanı sıra bugün Kars il genelinde, Konya'nın on dört ilçesi ve merkez ilçelerin bazı okullarında, Ordu'nun Akkuş, Çaybaşı, Gölköy, Gürgentepe ve Mesudiye ilçelerinde, Tunceli Ovacık'ta eğitime bugün için kar arası verildi. Ayrıca Mersin Gülnar'da taşımalı eğitim, Karaman'ın dört ilçesiyle taşımalı eğitimin tamamı, Nevşehir merkezle Acıgöl ve Hacıbektaş ilçelerinde taşımalı eğitime de bugün için ara verildiği duyuruldu.
Sadece okulların tatil olmasını istiyorum.
Beklendiği ve duyurulduğu gibi İç Anadolu'nun güney illerinde ve Doğu Anadolu'da yağışlar kuvvetini artırarak devam etti. Güneydoğu Anadolu bölgesinde ise yer yer sağanak yağmur mağdur etti. Mardin Midyat'ta pek çok ev ve iş yerini su bastı. Vatandaşlar altyapı yetersizliğinden şikayet etti.
Boruları koyduklarında yağmur suyu yetersiz kalıyor. Yetersiz kaldığı için bazı yerlere baskın yiyoruz.
Midyat Belediyesi'ne bilgi, bilgi verdik. Marsu Genel Müdürü'ne bilgi verdik. Eski belediye başkanına bilgi vermiştik.
Bizim apartmanda bütün depolar su doldu.
Buraya getir, bu gölün yanına getir. Bir çocuk boğulursa sorumlu sizsiniz diye söyledim.
Altyapı yetersizliğinden kaynaklanan su baskınlarını yıllardır yaşadıklarını söyleyen Midyatlılar isyan etti. Yağmurun kuvvetlenerek sel ve su baskınlarına neden olduğu bir diğer adres Bodrum'dansa teselli eden bir haber geldi. Geçen yıl bu zamanlar yüzde yirmi sekiz seviyesine gerileyerek alarm veren Mumcular Barajı ikiye katlandı. yüzde altmış ikilik doluluk oranı sevindirse de uzmanlar uyardı.
Bu aslında rahatlatıcı bir durum olsa da bizim rehavete kapılmamamız lazım. Bir an önce kentsel altyapımızı hazırlıklı hale getirmemiz gerekiyor.